Anladım. Şurayı kontrol ediyorum.
Sinan, alabilecek pozisyonda mısın?
Efendim? Yok, daha indirmeniz lazım.
Tamam.
Kaç metre var?
Ee, en az bir beş metre var.
Tamam. Herhangi bir olumsuzluk yok değil mi?
Yok abi.
Tamam.
Sağ ol.
Bir olumsuzluk da haber et.
Tamam. Sağ ol.
Bir kuru mu, su var mı?
Kumandan dibini tam şu anda göremiyorum. Hani kuru gibi duruyor.
Kuruysa korkma.
Uzaktan da.
Sinan, biz seni göremiyoruz şu anda. Lambanı yaksana bir.
Sinan, ara ara bilgi ver.
Tamam. Sal biraz daha sal.
Sesini duyalım.
Sal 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 sal. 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 Tamam, çek abi.
Aldın mı?
Aldım.
Tamam.
Yavaş yavaş Sinan, kendini koru.
Teslim ol.
Sıkışma. Çekiyorsun yavrum. Gel yakına gel. Konu başı.
Video alıyorum bir de.
Nasıl?
Kardeşi burada yanına koyalım.
Arkadaşlar şimdi buranın üzerini e, kapatmamız için bize malzeme bulun.
Tamam, bunu halledeceğim.
Evet, bu açık. İyi misin Sinan?
Tamam, sıkıntı yok.
Normal.
Fenerini kapat Sinan. İşimiz yok daha.
Hissetmiyorsunuz bir daha.
Abi kolinin içine koyacağız onu abi.
Evet. Kameraya getirebilirsin. Sinan.
Onu kardeşin yanına koyalım.
Evet arkadaşlar.
Bir tane daha var.
Bölgeye geliyorsunuz. Gel
Geçmiş olsun. Yavru kedilerimiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.